Selam. Biz hoş geldin demeye gelmiştik.
Ne oldu? Bir terslik mi var?
Duymuyor musunuz telefonu? O zaman beraber arayalım.
Evet, arayalım beraber. Burada yok.
Bak burada da yok. Demek ki yanlış duymuşsun.
Olur ya öyle bazen, aman. Dert değil. O zaman buraları toplayalım şimdi, sabah sabah kızmasın Nimet anne, değil mi?
Evet.
Ama hangi birini toplayacağız? Aman dur. Ben Leyla.
Ben de Ferda. Doğa. Leyla, Doğa'ya ne iyi gelir biliyor musun?
Ne iyi gelir?
Çarşaf terapisi.
Evet.
O ne? Bak şimdi gel.
Gel otur.
Gel. Çarşafımız nerede? Ops, buldum. Bir tarafını tut sen de. Ben de buraya ilk geldiğimde senin gibiydim. Etrafı birbirine katıyordum.
Of, hem de nasıl var ya bak. Ay, en sevdiğim kazağı parçalamıştın.
Ama anlamıyorsunuz. Beni izliyor o. Tamam ama çaresi var. Bak şimdi şöyle yapacağız.
Evet. Al orada.
Açalım. Taraf senin.
Hoppala.
Bak.
Ne yapıyoruz biz şu an?
Kendimizi koruma kalkanına alıyoruz.
Nilüfer Hoca öğretti bunu. Dışarıdan gelecek hiçbir şey bize zarar veremez artık.
Çocukken yapardık bunu.
Evet, çocukken daha akıllıydık da ondan. Bak, kendini daha güvende hissetmiyor musun artık?
Sustu telefon.
Dedik sana.
Peki kaç saat kalacağız böyle?
Canımız ne kadar isterse.
İyiymiş.
İyi tabii.
Sen de şunları boyayabilirsin.
Evet, alın bakalım. Ha. Evet, dolapta bunlar vardı. Bunları getirdim. Şimdi siz bunları güzelce sürün. Sonra ben gelip alıyorum. Tekrar dolaba koyuyorum. 10 dakika.
Ama bunların kırmızısı da vardı.
Yok vallahi kuzum ya. Baktım. Ama bunlar da güzel. Değil mi? Hadi.
Ya bana ne bakıyorsun? İstifçi olabilirim de hırsız değilim yani. Ya ben bazı şeylerin koleksiyonlarını yapıyorum da o yüzden öyle baktı bana.
Ay gören de nadide bir pul koleksiyonum var sanır.
Pul mu koleksiyonu? Okey boomer.
Hadi sen seç tamam. Yeşil mi yoksa mavi mi?
Ben kendi fikrimi söyleyeyim mi?
Hayır hayır, karışma sen, kendisi karar versin. Yeşil mavi hangisi?
Bilmem ki.
Hadi seç birini, çok kolay.
Hadi söyle hangisi, yeşil mi mavi mi?
Çok kolay, hadi söyle bir şey.
Hadi bak 10 dakikamız kaldı, seçmek zorundasın. Yeşil mi mavi mi?
Seçmek zorundayım. Seçmek zorundayım. Seçmek zorundayım. Seçmek zorundayım. Seçmek zorundayım.
Amma da kararsızmış.
Yani bence mavi.
Emir büyük yerden.
Ferda, Burak bana müsaade edebilir misiniz biraz? Hadi bakalım.
Tamam.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Nasılsın? Bu arada Ozan abin geldi bugün sana biraz kıyafet getirdi. Görmek ister miydin onu?
Fark etmez. Görüşebilirim tabii.
Hı hı. Tamam. Başka kimi görmek isterdin? Anneni, babanı?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun? Annen mi, baban mı?
Anneme.
Annen. Babanı görmek ister miydin?
İstemez miydin? Doğa, babanı neden görmek istemezdin?
İsterim. İsterim. Babam da gelsin.
Tamam. Hadi gel sürelim. Bayılırım gök mavisine, gel. Evet, harika. Oo, çok güzel renk. Bak.